Herkese merhaba. on sekiz Nisan haftası burç yorumları ile karşınızdayım. Bakalım yükselen yengeçleri bu hafta neler bekliyor? İkili ilişkilerde duygularınızı göstermek, kendinizi ifade etmek isteyebilir, partnerinizden ilgi bekleyebilirsiniz. Fakat ilişkinizde baskıcı, kıskanç tavırlar krizlere yol açabilir. Sağlığınızda oluşan rahatsızlıklar günlük rutinlerinizi etkileyebilir. Banka, kredi, ortak paralar konusunda gündemleriniz olabilir. Eğer borçlarınız varsa yapılandırma yapabilirsiniz. Resmi kurum veya mahkeme gündeminiz varsa gecikmeler, sorunlar yaşanabilir. Öğrenci iseniz sizin için zor bir hafta olabilir. Üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. Kariyerinizde olumlu gelişmeler olabilir. İşinizde çalışmalarınız takdir edilebilir. Sosyal çevrenizde, arkadaş ortamınızda fikir ayrılıklarına bağlı duygusal kırgınlıklar yaşanabilir. Kişisel gelişim kursu veya mesleki kurs alabilirsiniz. Farkındalığınızı arttırmak için araştırmalar yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Sevgiler.